Çocuklar, Serhan'ın elinde ne var biliyor musunuz mu? Ne o Serhan? He? Balon tabancası. Hani yukarı doğru sık görsünler. Yukarı doğru yap. Sık. Aa! Bir sürü baloncuk. Ay, hadi baba sıksın, sen yakalamaya çalış, tamam mı? Hadi gelsin. Heh. Ver sıksın baba. Aa, vermek istemiyor. Enes'e mi sıkıyorsun sen? Heh? Enes tut Enes. Ay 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 yapma <laughs> oğlum. Hayır hayır, yukarı sık yukarı. Serhan yukarı sık. Yukarı sık. Yukarı sık. Heh. Ay çok eğlenceli Serhan. Ben de sıkayım mı bir kere? Ver. Ver bir kere sıkayım. Ver. Sıkayım mı ver? Serhan üzerine üzerine sıkayım mı? Hadi ver. Ver bir kere sıkayım hadi. Ver. Serhan çok eğleniyor. Hiç vermek istemiyor ama ver bir kere biz sıkalım mı? Oo Serhan. Hadi sen tut, baba sıksın. Tut hadi. Serhan bir sürü balon. Serhan koş. Koş koş koş. Oo Serhan çok eğlenceli. Ay Serhan. Hadi tut tut, patlat. Bas üzerine bas. Bas bas bas. Patlat. Patlat oğlum hadi. Zıpla. Patlat. Patlat patlat. <laughs> Ay Serhan. Çok güzel bir tabancaymış bu Serhan. He? Evet, sen mi sıkacaksın? Tamam hadi sen sık. Hadi ver baba sen. Enes'e bakar mısın? Enes. Enes. Bak abi ne yapıyor Enes? Serhan çok mu güzel? He? Serhan. Ne yapıyorsun <laughs> oğlum? Yeter yeter. Her yer baloncuk oldu ama Serhan. Ay Serhan. Bir kere ben sıkayım hadi bana da ver. Enes, Enes'e bak. Enes'e sık. Hayır yüzüne değil Serhan, hayır. Yukarı sık. Ay bozuldu mu? Heh, şimdi oldu. Serhan yeter yeter. Hadi yakala. Serhan yakala. Yakala oğlum. Hadi sık. Ay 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 Serhan. Bir sürü balon geliyor Serhan. Yakala oğlum. Zıpla. Zıpla yakala hepsini. Yakala yakala hadi. Ay çok eğlenceli. Bas. Üzerine bas. Elinle yakala Serhan. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Enes'e bakar mısın? Enes nasıl şaşırdı? Bak bak nasıl dokunuyor. Hı, Serhan sıkacakmış. Enes'e bakar mısın Serhan? Ay nasıl mutlu oldu. Bak bak. Sanırım bitmek üzere Serhan pili. Hı? Bak bak içindeki bitiyor. Evet.
Yeter oğlum yeter yeter. Oo, her yer balon oldu yeter tamam mı? Yeter mi? Ay Enes'in üzerine hep baloncuk yaptım. Bakar mısın Enes'e bak. Enes üzerine neler yağdı Enes? Baloncuklar mı yağdı? Saçına yapma oğlum hayır. <laughs> Ay, hayır ne yaptı? <laughs> Enes. Abi sana ne yaptı ya? Enes ya. Hayır hayır kafasına sıkma. Heh. Enes. Tamam oğlum yeter yeter. Yeter yeter. Hadi yeter onu babana ver. Yeter hadi ver onu babana. Heh, yeter hadi. Yeter hadi. Kardeşini öp ben kapatıyorum. Öp kardeşini. Oh de. Oh bir de öbür taraftan da öp. Bir daha öp. Ay gitti sen. Hadi bay bay.